Merhaba arkadaşlar, ben Altay. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Papers Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dokuzuncu günde kalmıştık. Import ticari yaptırmalar bilmem ne. Bu kadar kredimiş. dört nişan vurmuşuz. Tamam. Katı ambargo. Arzoka'ya demek, vay be. on bir Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Import'dan gelenleri almayacakmışız içeri. Önemli değil canım. Import'dan gelenleri almıyoruz. Bu ne lan, Chucky gibi. Chucky. Import'dan gelenleri almıyoruz hiçbir türlü. Bu gelen de importludur şimdi. Geçen elde bu arada şey olmamış. Ee, şeyliği almamışız. Şeyi almamışız geçen elde. Ne o? Adını unuttum. Tanıyorum. Niskli'din değil miydin sen? Yılcalı. Aynen. Hadi sen geç madem tanıyorsun. Tamam söyle. Az önce ben bir şey söylüyordum da unuttum. Birazdan aklıma gelince söylerim. Aha. Az önce ben ne diyordum ki? Unuttum, vallahi unuttum ya. Neyse. İki gün aktarma yapacaksın. Şunların doğru mu? Az önceki yanlıştı çünkü. Dima. Tamam. Bunda bir sorun yok. Sende bir sorun var mı?
Tamam, zaten kilolusun da. Antegria Glorian değil, Gloriano. Gloriano. Gloriano, Glorian. Bölge haritası. Antegria nerede? Ya abi ben biliyorum ya. Hadi bakayım. Bizi tanıyan biri çıktı lan. Aha sen nesin? Bu ne oğlum? Geçirmiş olabilir çünkü benziyor. Bakayım elli sekiz kilo, bir altmış altı mı? sıfır yedi on yedi elli altılı Orveç Şivonor var. Tamam sen geç. Tabii yaşasın. Yaşamasa ne olacak? Ne olacak? Aha Jorgi geldi. Yine geldin. Yine mi geldin? Puh! Yine evladı. Bu sefer her şeyim tam. Sik sik ay <laughs> sık sık seni görmeye gelirim artık. İyi arkadaş olduk da bakayım sen ne yaptın? Üzerinde ne var lan? Çıkar lan üzerindekileri. Çıkar lan malları. Al işte abi ya, çok komedi adam var ya. Bu arada cinselliği kapadım. Güzelmiş. Uyuşturucular. Al on kredi diyorsan sana güveniyorum. Git bakayım. Çabuk. Görmeyeyim seni. Kaçakçı mıydın lan sen? Yo değil. Lan belgeyi vermedin. Kişide pasaport olmadan nasıl geçeceğim? Kaybettim mi? Republika yedi F S bilmem ne, tamam. Kim bu? <laughs> Baut, tamam.
Göç ediyor. kırk yedi. Çok kısa saçma lan bu. Ben buna güvenmiyorum, bir dakika. Bir dakika, temel kurallar değil. Bölge haritasından Republica True Glorian. Allah Allah. Yanlış bir şey çıkacak bence. Yok kardeşim, sen imporlusun. Impordan geçiş yasak. Yasak. Evet yani yasak. Lan ne yapıyorsun lan? Zaten geçemiyormuşsun. O öyle bir şey de var. Zaten geçemiyormuşsun. Abi şu şeyi de aldık ya, güzel ya. Aha. Tipe bak. Birkaç hafta sürecek. Sen, sen imporlusun ama. İmporluların girişi yasak kardeşim, yapacak bir şey yok. Bu art şeydi, bayağı ilerledik ya Papers Please'de de. Bayağı <laughs> vallahi seri bitecek. Ya kaç tane imporlu gelecek, ben bıktım artık. Hadi bakayım. Senin göz altına alayım. Uğraşmak istemiyorum. Tamam, ona benziyor. Herkes giremeyebilir abi, yani herkes girecek diye bir şey yok. Bence yine saldırı olabilir yani bu zamanlarda. Tam saldırı yapılacak zamanlar. Ziyaret. altmış gün ziyaret mi sürer anasını satayım? Yok sürer. Niye sürmesin? Mihaila on iki yirmi dört, tamam. elli üç kilo, bir yetmiş dört müsün? Düz saçlı mısın ki? Allah Allah. Lord Naz değil mi? Lord Daz mı? Kadın. Lord Daz değil mi? Obristan'a bakayım bir temel kurallardan. Temel kural, bu temel kurallar ne abi? Obristan Lord Daz'mış, tamam sen geç o zaman.
Problem çıkartmayın, hadi bay bay. Yarın altıda görüşürüz yarın, bay bay. Giremeyenler için bana ne? Oğlunu işe götürmen için bir resim çizdi. Tamam, çizsin. Bu kadar çabuk mu? Neler oldu? Import yap yaptırımları bitmiş. Ne yapacağız o zaman? on iki Aralık bin dokuz yüz seksen. Aha, biri geldi. Ana! Import skandal sakıncalı politikasında geri adım attı. Artık importlarda giriş yapabilir. Dogresti'nden sorumlu yetkili bugün de teşvik, e, teftişe gelecek. Gelsin hacı. Sadece iki ceva ceza mı? Abi güzel. Plaket. Şahe. Şahe'di değil mi? Şahe. Şahe. Tamam, Şahe. Unutmam. on iki hafta kalacaksın. Şahe mi senin adın değil. Bunu da şuraya asacağım. Ezik, sen ne yapıyorsun? Git artık, seninle uğraşmayacağım ya. Antegria'dan bir suikastçı geliyor. Adı Kalet Istom. Şalet miydi, Kalet miydi? Kalet'i geçireceğiz o zaman. Kal Şalet diye aklımda tuttum. Şalet yoksa Kalet var. Geçiş yapacaksın. Birkaç hafta sürecek. elli iki kilosun. bir altmış altı mı lan senin boyun? Uzun saçlı, tamam. Bunda sorun yok. Ama sen buna benze, benze benziyor aslında, var ya, benziyor.
Benziyor abi, benziyor. Tokami, Speko, Mergeros var. Bir tek şey kaldı. Bakmadım. Nasıl benzemiyor lan? Ben ona basmadığım halde ona bastın diye gösterme beni ya. Şunu vermeyeceğim abi. Hiçbir türlü, hiçbir türlü eziyet katılmayacağım. Şalet ya da kalet. Hangisi ise. Şeyin arkadaşı. Maxwell. Aktarma yapacaksın. Kaç gün? Yalnızca iki hafta. Tamam, iki hafta dur. Bakayım. İstediğin kadar dur. H F T Q Q tamam. Maxwell Perlman. Tamam. Maxwell be. Lorndas vardı. Tamam, bu okey. Okey, altmış yedi. bir altmış üç değilsin sen. Uyuşma şey giderildi yani. Boyu uzamış. Boyu uzamış, ne hikmetse. Abimizin boyu uzamış. Büyük bir haber peşindeyim. Neyse kadar süreyle söyleyemem. Belki birkaç gün, belki birkaç hafta sürecek. Ama seni alamam ki. Bak bir tane daha gazeteci gelmişti. Öyle bir şey yok. Sapık. Terbiyesiz. Yürü git lan buradan. Sensin o. Aa, salak ya, geri zekalı. Allah senin belanı versin. Yalnızca iki hafta duracaksın. Şeyi geçirdik yalnız. Jordi. <laughs> Jordi. Ethan Previtov. Previtov. Tamam. Ziyaret on dört gündü. Bunlar tamam. Tusun Key'i şu vardı abi. Ha, seksen dörtmüş lan. Tamam o zaman. seksen iki, altmış dokuz mu senin boyun? Olabilir. O zaman sen geçiyorsun. Tusun Keido'yu bilmiyorum ama ne varsa hadi git. Hadi haydi haydi.
Aa! Erkek miydi lan? İki gün. Geçiş miydi? Lan a- sen ne diyorsun? Lulu Zahao. Zao. Yanlışlıkla bir kişinin gıda geçirmiş bulunmaktayız az önce. Plaket aldık o kadar lan. Yurko G T vardı. Vardı. bir seksen misin lan? Sen tam bir hayvansın. Yani. Ah! Sen tam bir hayvansın. Hadi geç geç. Bir dahakine hepsine iyi bakmam lazım. Başka bir yere geçiş. Sen de mi geçiş? Bir iki hafta sürsün. Bilmem ne. X X Kalet Istom. Bu muydu? Kalet Istom buydu değil mi? Kalet Istom buydu. Ya Şalet'ti ya da Kalet'ti, hatırlıyorum. Bir iki hafta geçiş yapacaksın. Shink Leton. Tamam. Tamam. Tamam tamam. yirmi yedi. Thomas Seguin. Tamam. Bu okey. yetmiş bir. Kızılderili. Tamam, sende bir sorun göremedim ya. Kadın yazıyorsa bilmiyorum. O senin mallığın. Tamam, yazmadı. Bir şey yok. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Birkaç ay kalacaksın. Akraba ziyareti. Evet, N P P bilmem ne. S T Marmero var. Antegria'da var. Erkeksin.
Tamam. Yarım saatimi alıyor şunlara bakmak. <laughs> Yavaşım bu konuda. bir altmış dokuzmuşsun. Kuş follu. Tamam, sen geç o zaman. S T Marmara vardı. Sanırım. İnşallah bir şey olmaz. Tamam, olmadı. Evet, bugün de güzel geçti. Gözaltı bonusu. Oo, gözaltı aldıkça bonus mu veriyor? Vay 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 vay. Yapılan komşuları kızdırıyor. Antegre muhabiri Arstotzka'ya kabul edildi. Niye niye muhabirlere niye kabul ediyorsunuz? Öyle saçma sapan kartlar getirenleri kabul mü etmiş acaba sınırdaki adam? Benden başka kim olabilir? Siyasi olarak sığınma için yeni bir program hazırlandı. Sığınma isteyen kişinin geçerli bir sığınma onayı taşımaları gerekmiyor, gerekiyormuş. Böyle bir onay bulunduran kişilerin giriş izni ya da ilave izin bulundurmaları gerekmezmiş. Yaşasın Arstotzka bilmem ne. Bu salakları unutmayalım. Neydi? İlave kimlik. Yanlış. Sen geri kalmışsın. Mağara. Sen ne dedin? Ya ne dedi? Hazırlandı. Sığınma mı istiyor? Abi göç ediyor işte, aynı şey değil mi? Ya bak, bir şey yanlış olacak. bir altmış dört kilolusun. Aha dur, bir altmış dört. Bekle. Gözaltına alacağım, bonus veriyormuş. Boyu uzamış. Ne hikmetse bunun da. Tamam.
Sığınma. Al parmak izi. Ha bak, bu daha iyiymiş. Bu daha iyi bir prosedürmüş. Bu daha iyi bir prosedürmüş. Ee, Nadia Ulyanova. Ulyanova, tamam. Sığınma olayı böyle mi? R W dokuz yetmiş sekiz E C G, tamam. altmış dört kilosun, bir altmış dokuz musun? Evet. on iki on altıda ne zaman doğduğunu gösteriyor mu? altmış iki sıfır iki yirmi. Tamam, S T Marmero da var. Bir dakika, şuna bakmak istiyorum. Belgelerden sığınma olayı. Tamamdır. Sen geçebiliyorsun. İyi gidiyor tabi. İyi gidiyor. Yarım saat araştırdım ya. Yeni olay zor geldi. Evrakları verdi. Paradizna. Sokolov. Anya. Paradizna vardı. Ne oluyor lan yukarıdakilere? Bilmiyorum. Şimdi şuraya bir bakayım. Sen te, şey bölge haritasından Arstotzka, şuradan Paradizna, tamam, sen geçebiliyorsun ya. Sende bir sorun yok. Bu geçemez artık herhalde. İyi, al hadi. Bir dakika. Sende bir yanlışlık var bence. Ondan öyle istiyorsun. Pasaportunu versene.
Önemli değil canım. Bana ne, on kredi verdin. Göç. Ee, Olga Romanova. Great Rapid kadın. Bakayım burada var mısın? Yoksun. Tamam. İyi. Kısa dalgalı saç. elli sekiz, bir altmış altı mısın? Great Rapid'e bakayım bir de. Bölge haritası. Birleşik Federasyonlar. Great Rapid. Tamam, sen de geç. Herkes geçiyor, bu ne anasını satayım sen. Çok tedbirli gelmişler. Çok tedbirli gelmişler. Tamamen dijital. Teminat olarak kalsın. Bunu almak için geri döneceğim. Ve bunu da al. Hepsi yeşil damga için. Okey. Tamam, al, alırsın. Alırsın. Hmm. Sen ne biçim bir tiplemesin lan. Buraya gelmem istendi diye bir şey yok. Ne oluyor oğlum? Stefan Lachman. Oter Grosse. Vallahi bilemiyorum şimdi. Bekle. Sen girebiliyorsun o zaman herhalde. Ona değil anasını satayım. Buna basacaksın. Hadi gir. Ananın.
Ağzına vurdum. Abi gitti İbrahimovic'i öldürmedi. Gün erken bitti. Kız kardeşin tutuklandı. Onun küçük kızı kalacak bir yere ihtiyacı var. Tamam, al. Evet, bu bölüm de böyle güzel geçti. Heyecanla oyun ilerlemeye devam ediyor. Bu seriyi güzel bir şekilde bitirmeyi planlıyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Papers Please videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.